Merhaba arkadaşlar, Melek Anne'nin Mutfağı kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kruvasan yapıyoruz. Kolay ve pratik bir şekilde siz de evlerinizde yapabilirsiniz. Malzemelerimiz 3 su bardağı un, 1 tam yumurta beyazı, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya, yarım çay bardağı su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke. Bu hamuru için arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ele yapışmayacak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu 15-20 dakika boyunca mayalandırıyoruz. Böyle bu şekilde ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Mayalandıktan sonra hamurumuzu açıyoruz. Portakal büyüklüğünde parçalarımızı koparıyoruz ve kenara alıyoruz. Biz muzlu ve çikolatalı yapmayı tercih ettik. Siz dilediğiniz gibi istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Çilekli de oluyor. Tatlı tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu açtıktan sonra içerisine eritilmiş tereyağı sürüyoruz. Her tarafına yaymaya özen gösterelim. Daha sonra ortadan ikiye bölüp uçlarına 5-6 tane çizik atıyoruz. Siz şekline göre bunu belirleyebilirsiniz. Sürülebilir çikolatayı sürüyoruz içerisine. Daha sonra muzlarımızı dilimliyoruz. Böyle bu şekilde muzlarımızı dilimliyoruz. Gösterildiği şekilde hamurumuzu kapatıyoruz. Uçlarını iyice sıkalım ki içerisindeki çikolata akmasın. Bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar, külah şeklinde. Ve devam ediyoruz. Bizim özellikle kahvaltılarda severek tükettiğimiz bir üründür. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar.
Hafif bu unla hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar. Ne kalın ne de çok ince olacak. Tekrar ortadan ikiye kesiyoruz. Uçlarına doğru çizik atıyoruz. Hamurlarımız bitene kadar arkadaşlar bu şekilde işleme devam ediyoruz. Önce yağlıyoruz. Daha sonra çikolatasını ve muzunu ilave ediyoruz. Gösterildiği şekilde de katlıyoruz. Kruvasanlarımızı hazırladık arkadaşlar. Bu şekilde tepsimize aldık. Daha sonra üzerini yumurtalıyoruz. Sadece yumurta sarısı ile. 180 dereceye ayarladığınız fırında 15-20 dakikada pişiyor arkadaşlar. Alt üst ayarda pişiriyoruz arkadaşlar. Bu da ek bilgi olsun. Burada devam ediyoruz tabii ki. Bu da değişik bir model arkadaşlar. Burada da hamurumuzu açıyoruz. Portakal büyüklüğünde bir hamur olacak. İçerisini yağlıyoruz. Daha sonra da uzun şeritler halinde kesiyoruz. Bu da değişik güzel bir model. Burada hamurumuzu uzun şeritler halinde kesiyoruz arkadaşlar. Burada kestiğimiz şeritleri yuvarlıyoruz arkadaşlar. Bu sade bir model. Yine şekerli tabii ki, üstüne pudra şekeri dökerek de servis edebilirsiniz. Fakat bunun içerisinde bir şey yok. Bu sade. Bir de bunun çikolatalısını yapacağız birazdan. Bu şekilde tek tek bunları rulo halinde sarıyoruz.
Elimizle üzerine bastırıp yumurtalıyoruz arkadaşlar. Bu bu kadar. Bu da ikincisi. Diğerinde yaptığımız gibi arkadaşlar bunu da açıyoruz. İçine tereyağısını sürüyoruz. Şeritler halinde kesiyoruz. Bunu da çikolata sürüyoruz arkadaşlar. Bu da çikolatalı versiyonu. İyice kenarlarını kapatıyoruz ki çikolatamız akmasın. Kayda almayı unutmuşuz arkadaşlar. O da diğeri gibi elimizle bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi kruvasanlarımız pişti. Buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Üzerine pudra şekeri döküyoruz. Bu bir servis önerisi. Melek Anne'nin Mutfağı kanalına abone olmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni yapmak da ücretsizdir. Daha güzel paylaşımlar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar çikolatalılar arkadaşlar. En üstteki iki tanesi. Diğerleri de sade halinde. Pudra şekeri dökmenizi tavsiye ederiz. Bu da bir görsel şölen olsun. İsterseniz meyve suyuyla, isterseniz çayla, sevdiğiniz içeceklerle bunu tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten tadı da çok güzel oldu. Şahane. Pamuk gibi oldu arkadaşlar. Bu da yakın çekimimiz. Buraya kadar izleyip dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.